Neden bu kadar mutluyum? Çünkü evden eğitim görmek çok rahat, işime geliyor. Aslında mutlu değilim. Çünkü okula gitmiyoruz. Çarşaflarımı değiştireceğim. Bu yüzden yatağımı toplamadım. Size şimdi hızlı çekim alacağım arkadaşlar. Kahvaltı hazır. Evet, ders için gözlüğümüzü alıyoruz. Camı da bayağı kirlenmiş. Ne yaptıysam artık buna. Evet. Bugün dersim bir buçukta başlıyordu ama ben saat bir buçuktan beri sisteme girmeye çalışırken saat şu an iki dört geçiyor. Yarım saat boyunca sırf derse girebilmek için uğraştım. Sistem çok yavaş. Şu an biyotaşınım olaylarının bir giriş şeysi oldu. Oluyor daha doğrusu. İki tane dersim çakışıyor. Diferansiyel ve biyotaşınım olayları.
Courses such as chemistry.
Şimdi görüyorsunuz benim iki tane dersim çakışıyor. Şurada derslerim çakışıyor. Şu an zaten diferansiyele giremiyorum sistemden dolayı. Biyotaşınıma girebildim. Bu, bu dönemki dersimiz zaten. Bir giriş dinleyeyim.
In a calculation. It is important.
Ben canlı dersin kaydedilmiş halini izleyebiliyorum. Çünkü sisteme girene kadar hoca dersi bitirmiş zaten. Dört buçuğa kadar devam eden iki buçukta başlayıp sanırım blok ders yapılıyor. Dört buçuktan sonrası aslında boş benim. Aslında spora gidecektim. Fakat küçük bir sakatlık geçirdim. Nasıl anlatabilirim? Şu ayak bileğimin şu kısmı. Ben de şöyle krem sürüp buz koymaya devam ediyorum. Böyle yavaş yavaş masaj yapıyorum. Umarım geçer. Çünkü spora gitmek istiyorum. Sporu bırakmak istemiyorum. Daha üşeneceğim çünkü bırakırsam. Çok rahatlatıyor ama öneririm.
Annem nereden aldı bilmiyorum. Canlı ders dört buçuk ve on altı elli arası gösteriyor. Niye konuşmakta zorlandım? yirmi dakikalık bir canlı ders gösteriyor. Bilmiyorum. dört buçukta gireceğim. Saat iki buçuk. dört buçuğa kadar şu an boşum. Zaten video editini bitirdim. YouTube'a yükleyeceğim video. Aa, yeniden merhaba arkadaşlar. Banyomu yaptım. Kendime dibek, dibek, kendime dibek kahvesi yaptım. Koca bir şişe su aldım. Yarım saat sonra canlı ders başlayacak. Ben bu arada biraz sonbahar alışverişi videosunu ekledim. Ekledim derken yani YouTube'a yükledim. Ve ayağımın ağrısı daha kötü olmaya başladı. Birazdan buz koyacağım. Sizin önerileriniz üzerine bu daha önceki videomda sormuştum size bir günde ne yiyorum videomda. Kolay saç tarama spreyleri sormuştum. Siz bana Gliss'in ve Morphos'un spreylerini önerdiniz. İkisini de aldım denemek için. Bu arada Gliss'in saç kremini de aldım. Bu mavi şişeli kolay tarama ve saç dökülmeye karşıtı olanı. Ben şimdi bunların e, Gliss'i deneyeceğim. Çünkü Gliss'le saçımı kremlediğim için daha etkili olacağını düşünüyorum. O zaman gidip deneyelim bunu. Bunun kokusu bir değişikmiş. Ama gerçekten daha kolay taranıyor. Yani şu tarafa bakın, şu tarafa bakın. Saçlarım bu şekilde. Gayet de kolay tarandı. Şimdi cildime nemlendirici süreceğim. Bioderma'nın nemlendiricisini kullanıyorum.
Presentation to a non-S I, right? Problem you have used, for example.
O derse çakışan diferansiyel dersimin sayfasını daha yeni açabildim. Sistem sağ olsun. O da video atmış. Tam kırk beş dakika uzunluğunda bir ders yapmış. Neyse bugün böyleydi yani arkadaşlar. O zaman yarın görüşelim. Daha yazmam gereken staj raporları var. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Bugün biyomekanik dersim var. Yüzüme sivilce kremi sürmüştüm. Yine unuttum.
Herkes materyali problemsiz görebiliyor mu acaba?
Bakın biyomekanik dersimiz böyle.
We use it on organs for human motion.
Hoca on birde ara verdim. on bir buçukta ikinci derse devam ediyor.
So jumping jack.
Do you see me now?
Ryan Little.
Split in two.
Finito. Evet, benim bugün başka dersim olmadığı için normalde dediğim gibi spora gidecektim fakat sakat bileğim yüzünden evde kalça ve bacak çalışmaya karar verdim. Bugün zaten alt vücut günümdü. Bunu ben evde çalışayım. Dumbbell'larım var zaten. Squat tarzı hareketler yapayım. En azından spor yapmamış olmayacağım ve ayağımı zorlamamaya da özen göstereceğim. Hem siz de evde ya da salonda spor yapıyorsanız üç beş bir hareket görmüş olursunuz. Gerçi bilindik hareketler hepsi. Ama olsun. Dün keşfette gezinirken denk geldim bu kadının e, profiline ve böyle egzersizler paylaşıyor. Bunu şimdi şu dumbbell full body yazanını yapacağım. Hem bütün vücut çalışmış olacağım. İlk hareketimiz curtsy lunges. Her bacak için üç set ve on iki kere yaptırıyor. Şimdi bende üç kilo ve bir kiloluk dumbbell'lar var. Bu çok ağır olur mu bilmiyorum. Bu şöyle yaptırıyor. O da kalabalık olunca büyük ihtimal şu an kadrajı almıyor. Neyse, anladınız, öyle bir şey. Her bacak için on iki defa yapacağız şimdi bunu arkadaşlar. Hadi bakalım. O zaman hızlandırılsın video.
Two face killer, go gorilla for the bag. Uh, that boy be a pussy, kill the vibe, he a drag. Uh, autobiography gon' look like a brag. Huh? Let's get to the money, I'm on P T dirty ass. Uh, uh, made these fuck a raise a white flag. Uh, yeah, I'm gonna get some riches with these rags. Huh? Yeah, go and tell my bitch to never nag. Uh, yeah, got enough demons on my back.
Birinci set bitti. Devamlı yapayım, geleceğim. Sırada sumo goblet squat var. dört set on tane yaptırıyor. Bunu yapalım. Şöyle bir şey, tek dumbbell almış ve böyle inebildiğiniz kadar sırtınızı dik bir şekilde inin. Çıktığınızda poponuzu sıkın burada. Bunu şimdi on tane dört set yapacağız. Hızlandıralım.
They moves, I'm not impressed. Uh, I got different voices in my head, so come correct. Yeah, build a fucking palace with my dogs to block them out. Yeah, these days they can't get my fucking.
Sıradaki hareketimiz için bir kiloluk dumbbell'lardan aldım çünkü bunu üç kilo yapmak beni zorlar. Bu lateral ya da front raise diye geçiyor. Bu büyük ihtimalle omuz çalıştıran bir hareket, omuz ve kol. dört set sekiz tane yaptırıyor. Bir kolunuzu önden kaldırırken bir kolunuzu yandan böyle kaldırıyorsunuz. Bir de böyle yapıyorsunuz. Bundan böyle dört set yapacağız. Hadi bakalım. Evet, arka kol olarak bahsettiğim hareket için üç kilolukları aldım. Sırtınız dik bir şekilde böyle duruyorsunuz ya. Dumbbell'ları alıyorsunuz. Tek yapmanız gereken burada böyle yukarı çekmek. Biraz böyle bir saniye tutun, öyle indirin mesela. Bu dört set on kere yapılacak.
I'm in this mood. Uh, I'm on The palace with my dogs while you talk, yeah.
Bu arada bu hareket sırtla çalışıyor. Çünkü siz onu böyle çektiğiniz zaman böyle kürek kemiklerinizi sıkıştırıyorsunuz. Onu hissedin. Ve bütün hareketleri karnınızı sıkı, çekili bir şekilde yapmayı unutmayın. Nefes alıp vermeyi unutmayın. Zorlandığınız yerde nefes vermeniz gerekiyor. Yani mesela tam yukarı çekerken nefes vereceksiniz ya da squat tam inerken nefes vereceksiniz. Bunları unutmayın, bir kez daha hatırlatayım. Ve esnemeyi unutmayın. Spor öncesi ve sonrası. Esneyin, kardiyonuzu yapmayı unutmayın. Hammer curls diye geçiyor. Yine dört çarpı on, dört set, on kere yapıyoruz bunu. Bu bildiğiniz ön kol hareketi. Üçüncü günden günaydın arkadaşlar. Kahvaltımı yaptım, saat tam on birde. Bu arada saat sekiz buçukta iki tane dersim vardı. İkisi de çakışıyordu. İkisine aynı anda canlı yayına katıldım falan, böyle komik bir durum vardı. Her neyse ama duyuru yaptılar. Ee, olasılık ve devre teorisi dersim vardı. Devre teorisi geçen seneden kalan dersim. Olasılık daha yeni görüyoruz. Zaten hoca e, video yüklemiş ders olarak. Ben de evde çalışmak istemediğim için ve bitirmem gereken üç sayfa rapor var. Daha bunu İngilizce çevireceğim. Evde annem temizlik yapıyor derken alıp laptopumu, her şeyimi, en iyisi hem kahvemi içeyim hem de bunlarla uğraşayım dedim. Dışarıda gerçekten sıkılmıyorum çünkü. Çünkü canım sıkıldığında zaten hani insanlara bakıyorum, işte bir hava alıyorum. Zaten sıkıntım geçiyor ama evde bunalıyorum, böyle dört duvar arasında sürekli bunalıyorum. O yüzden laptopumu alacağım ve çantamı hazırlayıp bir an önce gitmek istiyorum. Hem de daha hiç böyle ne defter çıkardım, ne, ne, ne defter tuttum, ne not çıkardım, hiçbir şey yapmadım. Birazcık bunlara da bakayım. Ama önceliğim şu an raporu bitirmek. Sonra derslerden not çıkaracağım. Böyle şeyler aklımda var şimdilik, bakalım. Giyindim. Saat on iki buçuk. Çok geç kalmadan çıkmam lazım. Hadi çıkalım o zaman.
Ryan Little.
Bakın kim geldi. Rom. Rom. Hayır bekle. Bekle abi bekle. <laughs> Oğlum senin sahibin benim. Senin sahibin benim. <laughs> Günaydın. Dur tamam, o kadar değil. Size masamızı göstermeden önce şu havanın harika oluşuna bakın. Yağmur yağdı gece. Yağmur ne kadar özlediğimi fark ettim. Bu da masamız. Bu benim tabağım. Yulaf kepeğinden hamurumsu, ekmeksi <laughs> bir şey var burada. Krep gibi de değil, akışkan değil bu. Burada da domates soslu sucuğumuz var.
Yumurta yok bugün. on altısına kadar bu staj raporunu teslim etmem gerekiyor. Ben şimdi oturdum başına. Dün aslında tamamen bitirdim ama ekleyeceklerim var. Ayrıntılı şeyler falan ekliyorum. İşte öğrendiğim ham, ham maddeleri falan yazıyorum. Ondan sonra İngilizceye çevireceğim. Ve çıktısını aldıktan sonra hazır yani bunu ama gidip staj yerinde imzalatmam gerekiyor hepsini tek tek. Sonra okula teslim edeceğim. Sonra ders çalışmaya başlayacağım. Ve büyük ihtimalle Kıvanç belki gelirse diferansiyel falan bakacağız birlikte. Aman Allah'ım. Arkadaşlar dolu yağıyor şu an. Dışarı çıkamıyoruz. Evet, hava durumu böyle. Ne oldu? Korktun mu? Bugün raporu bitirmek dışında başka hiçbir şey yapmadım. Ama rapor tamamen bitti. O yüzden rahatım. Sadece çıktı alıp dediğim gibi staj yaptığım yere götürüp imzalatacağım. Ve okula bırakıp teslim edeceğim. İşim bitecek. Ben ilk defa kabak çiçeği dolması yaptım. Şurada duruyor. Ee, birazcık tuzsuz. Her neyse akşama menüyü gösterecektim. Carrefour'dan balık yaptırdık, palamut çupra. Burada mısır ekmeğimiz çözülüyor.
Bunların iyisi şu anda kayısı yani.
<laughs> Baba. <laughs> Güzel laf.
Ya bundan sonra hiç uğraşmayın. Gidelim oradan pişirelim. Hatta orada yiyelim. Millet orada yiyor balık pişirdikleri.
Fava, humus, deniz börülcesi en sevdiğim meze bu arada. Sırf deniz börülcesi yiyerek öğün geçirebilirim. Salata, soğan salatası var. Domates salatası işte normal yaptım dolmadan. Şu ekmek ekşi mayalı bilmem ne K'lı bir şey, köy ekmeği, adını unuttum. Neyse böyle güzel bir soframız var arkadaşlar. Tabii salona hiç girmediğim için siz salonu bilmiyorsunuz bizim. Ama artık belki burada çekimi yaparım havalar soğuduğu için. Çünkü burası çok sıcak oluyor, hiç girilmiyor. Şu an zaten yağmur yağmıyor. Umarım akşama da yağmaz çünkü dışarı çıkacağız. Şu an hava çok güzel, serin. Gökyüzünün güzelliğine bakın ya. Aa evet, bir de helva yaptım. Size helva göstereyim. Helva pişince daha güzel gözükecek tabii. Fırında sıcak helvamız var. Buna iki yüz gram helva için bir çay bardağı süt koyuyorsunuz. Limon kabuğu rendesi ve bir tatlı kaşığı limon. Helvaların son hali. Allah'ım efsane gözüküyor. Üstü daha çok kızarması gerekmiyor mu?
İşte alacağız biraz sonra.
Sen çok mu korktun? Oh sana da kıyamam. Hadi ver. Diğeri. Diğeri. <laughs> Aa! Seni ısırırım. İki gün boyunca okula dair hiçbir şey yapmadığım için çekmedim. Şimdi nedense bir dank etti, hani bir çalışmaya başlayayım mı, dersleri dinleyeyim diye. Çayımı aldım, daha kahvaltımı yapmadım. Kahvaltımı bir de yapacağım. Bol bol su içiyorum. Şimdi ben derse başlayacağım ama burada çok sıcak oldu.
As you know from the syllabus.
Giriş yapacağı için sözel olacak, birazcık sıkıcı. Hoca da kendi dedi sıkıcı gelecekse diye. Ama mecbur dinlemek zorundayım. Saat on iki buçuğu geçiyor. Ben üstümü değiştim bu ev halinden çıkmak için. Şimdi yavaştan kahvaltımı hazırlayacağım. Dizimi izleyerek sonra derse devam edeceğim. Asıl işlemli kısımlara geçti çünkü hoca. Kalan avokado çöplerini atmayın arkadaşlar. Suratınıza sürün. Çok böyle yumuşacık yapıyor. Evet, böyle sürün dememiştim de neyse. Biraz şireye dönüyorsunuz ama. Tamam, bence yeter bu kadar. Her yerimiz avokado olmadan bunu kaldıralım. Bunu suratımda on beş yirmi dakika, on beş yirmi dakika kadar beklettikten sonra yıkayacağım. O sırada dersime devam edeceğim. Bugün küçük bir değişiklik yapıp e, Kıvanç'la A V M'ye gideceğiz. Onun bot bakması gerekiyor ve diferansiyel çalıştıracaktı beni. Ben defterlerimi falan yanıma alacağım. Şunları. Gezdikten sonra orada bir kafede oturup kahvemizi içerken ders çalışacağız. Banyo yaptım. Saçım ıslak hala. Umarım hasta olmam. Üstüme babamın kot gömleğini alacağım. Bunu ona doğum günü hediyesi almıştım ama ben çaldım yine. Orada görüşürüz sizinle.
İşin gücün şov senin.
Hayır ama çekim yapıyorum o yüzden.
Aynen. Yerden çok görüntü.
Hadi canım.
Abicim ama bak bu benim bütün konsantrasyonumu dağıttı.
<laughs> E niye sen ya- canlı yayında anlatıyorsun?
Ben bu şekilde ders anlatamam sana. Hayır, ben canlı yayında ders falan anlatmıyorum.
Online veriyordun ya.
Online. İyi de ben bir kişiye ama o kimse görmüyor ki onu.
Şu an kimse izlemiyor ki.
Abi bunu herkes izleyecek ama.
Ay arkadaşlar utandı. Evdeyim. Evler artık soğuk olmaya başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz sweatshirtle geziyorum. Bu arada bu da Kıvanç'ın Kola Garaj'dan. Ben kendim çalışmaya devam edeceğim ama şu an çok acıktım. Aç aç da kafam basmayacağı için şimdi birazcık edit yapıp dizimi falan izlemeyi düşünüyorum. yedi çeyrek geçiyor. dokuzda falan yiyeceğim ben. Aa, kameranın şarjı bitiyor.
Online eğitimde bir hafta böyle geçti arkadaşlar. Olasılıkla ilgili dersimi bitirdim, notlarımı çıkardım, ödevleri bitirdim, egzersizleri çözdüm yeniden. Şimdi video için edite başlayacağım. Bunun daha çok gün içinde nasıl geçtiğini falan da çekeceğim. Öyle videolar da gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Hala abone değilseniz lütfen abone olun. Zil butonundan bildirimleri açabilir ve beni Instagram adresimden takip edebilir ve bana oradan ulaşabilirsiniz. Artık öğrendiniz bunları, ezberlediniz.